bütün aziz cemaat midenizi çok doldurmayın gözlerinizi çok uyutmayın leş gibi yatmayın yarın o kadar çok yatacaksın ki bu hu, hem de toprak altında varidat iyi amellerin karşılığı değildir Allah'ın sadece hususi lütfu bir keremidir. Felanca adam yakıldı, namaz kıldı, namaz öldü, şey etti, eldir, evliya oldu. Yok efendim, amelin neticesi değildir. Allah'ın sadece hususi bir lütfudur. İstediğine verir, istediğine vermez. Hiçbir şey istemeden Allah'ın emirlerini yerine getirdiğin zaman cenab Allah şu kuluma bak ya. Şu kuluma bak. Bütün emirlerimi yerine getiriyor. Benden habersiz gibi duruyor. Dur şunu bir dürteyim der. Nuriyle tecelli ettiği zaman bir sarsılırsın. Gözünü açtığın zaman burada Mekke'yi görmeye başlarsın. Arzuların yerine gelir. Onun için Allah'ın bir lütfudur. Bu iyi şeyle, kitapla, bilmem neyle, okumayla olmaz. Cenab-ı Allah'a yanaşmakla olur. Dağın başında üşüyen herif Altın pazarındaki yanan fırının kapı penceresini türbinden görse ısınamaz. Yanına hmm. yanaşması lazımdır. Ansızın tecelli eder. Herkes buna eremez. Allah'ın bir lütfudur. İşte burada lütuf. secde bazı gevezeler vardır. Bir sual sorarsın cevap verir. Her bildiğini söyler. Her gördüğünü anlatmaya çalışır. Bunlar cahillerdir o. Cahillerdir. Her söz, her suale cevap verilmez. Arapçada ekvan diye bir kelime vardır. Cehan, bütün cehan. Ekvan nefsin hoşlanacağı her şey ekvandır. görünüşte her şeyi sevimli ve tatlıdır. Fakat üç yüzü çirkin ve mülemmestir. Her şey güzel görünür insana ama altı öyle değildir. Ekmeği, buğdayı, pirinci yere atamayız. Çiğneyemeyiz. Ağır bir tarafa elli at çiğne. Niye? Düşünmedin mi bunu? Et yere düştü kaldırmazsın. Çiğne de günah değildir. Nereden günah? Hangi kitap yazıyor? Dedelerimiz öyle söylemiş. Dinem dedi ki o oğlum ekmeğe basma. Yere aldı mı başına koyma. Peki dinem. Ete dememiş öyle. Niye dememiş? <laughs> Ulan un başka, un başka, un insan vücudunda yok. Et var insan vücudunda. İnsan vücudunda olanların hepsi çürüyecektir aşağıda. Buğday yere düşüyor, kaldırıyorsunuz. Tavuk eti güzel düşüyor, ona baksan da günah değil. Niye, niçin, düşün, bunlar hepsi ait. onun için fani olmayacak bir izzet ve şeref isterse fani olacak bir izzetle aziz olmak istemem. Ahirette aziz olmak istersen fani bir izzet ve şeref istemem. Efendim benim arabalarım olsun, kölelerim olsun, mahiyetim olsun, herkes giderken civan dursun. Hep sen bu tarafa, hep bu tarafa. Gel azam üstüne edeyim. İşte şunları var bunları. Bu izzet değil oğlum. Bunlar faniydi. Allah ile baki olacak bir izzeti ihtiyar edersen hiçbir kimse seni zelil demez. Harun-u Reşid meşhur biliyorsunuz. Emir-ül müminin adaletiyle meşhur Harun-u Reşid devrinde bir salih zat varmış. Fî zümreti salihîn sınıfında. Harun-u Reşid'e haber görünenmiş ki adaletle hareket etsin demiş. Harun-u Reşid adil yahu. Harun-u Reşid'e haber gönderiyor ki adaletle hareket etsin. Harun-u Reşid gazaba geliyor. Gazaba geliyor. bu herifi diyor. Bir azgın katırla bağlıyorlar yan yana bunu. Bu zat emir emrediyor. Katır bir şey etmiyor bu adam. Senin gözün de apartmanı olan bilmem ne efendiyi katırla bir koy bir yere bakalım. Teker kesmeyle karnım. Katır bir şey etmiyor bu de söylüyor ki ulan bu kasır, bu deli katır bir şey etmedi. Kilitliyim zindana diyorlar. Odaya kilitliyorlar adam. Biraz sonra bakıyorlar ki adam dışarıda bahçede geçiyor. Harun Reşit'e gidip diyorlar ki yok kilitledik biz odaya yağmadın. Bu hariçte geziyoruz. Gelmiş Harun Reşit. Seni odadan kim çıkardı demiş. Yani birisi çıkardıysa asacak onu. Beni bahçeye koyan çıkardı ya Emir demiş. Bahçeye kim koydu demiş. Odadan çıkaran koydu demiş. Anladınız değil mi? Harun Reşit bunun üzerine bir atın üzerine koyuyor bu zat-ı muhteremi. Yanına da bir tellal bütün memleketi değiştiriyor Ve şöyle bağırtırıyor. Allah'ın aziz eylediği bir kulunu Harun Reşit zelil etmek istedi fakat gücü yetmedi diyor. Onun için aziz cemaat Allah'ın meşgul olduğu kimseyi koncasını taktığı inceyi, ne cin taifesi, ne yırtıcı hayvan, ne insan katiyen korkutamaz. Cesedi toprağa verildiği zaman böyle adamın ne yer haşeresi, ne çiyan cesedine yanaşamaz. Toprakla, toprak bile hürmetine kendisine temiz geldiği için cesedine dokunmaz onun topraktan temiz geldik, toprağa temiz gidersen toprak senin cesedine şey etmez. Toprakta yok oluşu dünyada bulunduğu zaman yaptığı fenalıklardan utanarak cenab Allah'tan Ya Rabbi bir talepte bulunmaktan kaçmasın diye cenab Allah toprakta cesedi yok eder. Toprakta temiz yaratılan insan aynı temizlikle toprağa giderse toprak ona kıyam eder. Öyle kabile de ruh başlar. Kalan kabile nur inmeye Gittim ha buradan böyle gidecektin şu söyledir bu böyledir. Namazda öğrenemezsen onu öte tarafta serseri gibi hani bazen pazar günleri köyden büyük köpekler gelir diye. Sahibinden pazara kaybeder yolunu caddenin ürtesinde kuyruğunu altına alır böyle o azgın köpek kurt başı yeden köpek böyle etrafa salak salak bakır. Onun gibi kalın durur sıra hayretten. Onun için namaz trafik dersidir arkadaş. aşağının trafik dersi. Sen namazını kır, öyle bilmem efendim kıl ince, bir kıldan ince, kıldan yüksek var. Öyle köprüler yok o. Öyle asfaltlar var. Gül kokulu yollar var ki orada. Oranın trafiğini bit. Trafiğini bit.